Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Zeki Müren de bizi görecek mi? Hafızalarda kalan vizontele sahnesi. Ne garip değil mi? Adam Zeki Müren de bizi görecek mi diyor.
İnşallah başka bir zaman diliminde.
O zaman lafı hiç uzatmadan bugünkü konu başlığımız yükselen yayıncılık ve televizyon. Efendim selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün evde oturmuş odada Netflix seyrediyordum. Yani videoları değiştirirken böyle aklıma bir şey geldi. Ee, dedim ki ya ne kadar özgürüm. İstediğim içeriği, istediğim videoyu, istediğim türdeki filme ulaşabiliyorum ve bunları rahat bir şekilde izleyebiliyorum. Yani sonra biraz daha derinden düşününce dedim ki ne ara olaylar Netflix'e geldi. Hollywood yazısı indi, Netflix yazısı çıktı. Ve bir de diğer izleme platformları. Şu an en popüler Netflix diye ondan bahsediyorum. Diğer izleme platformları da okey, tamam izlenebilir. Belki kendi ülkemizin markası olan izleme platformları var ama Netflix olarak dünyayı kapsayan bir platform olunca onun örneğini daha çok vermek istedim. Artık Hollywood yıldızları ve baba adamlar bile Netflix'e film yapıyor. Yani Hollywood'u bir dönem sallamış isimler, bir dönem de değil hala sallayan isimler var. İşte ünlü yıldızlar var, ünlü oyuncular var. İşte Al Pacino'su, Robert De Niro, Joe Pesci. Hey be. Ve en son Netflix'te güzel bir film yaptılar. Çoğu insan belki uzun diye, yani uzun metraj film diye izlememiş olabilir veya şikayetçi olmuş olabilir. Ama yani bu adamların klasmanı budur. Bu adamlar üç saat, üç buçuk saat film yapar işte. Burada anlatmak istediğim şu: iki bin yirmi yılındayız ve yayıncılık artık e, internette olduğunu düşün. T V çekmiyor insanlar. Yayıncılık bitti. İnsanlar artık ne istersen izlerim ulan felsefesine girmiş durumda. Kanalın dayattığını veya kanalın sana göstermek istediği hiçbir şeyi izlemek istemiyor. Önceden herkes kanalın yani sana dayattığını veya izlettirmek istediği her şeyi mecburen izlemek zorundaydı ve çıkamıyordun da. Hani ha bu varmış.
Kabul etmiyor, etmiyor. Artık Hristiyan bir kadını siz oğlunuzu alır mısınız?
Bizi gözetliyor yarışmasından diskalifiye edildiniz.
Başım benim, başım benim, saçım benim, saçım benim, dökülüyor saçım benim. Girdim Keloğlan mağarasına, gür çıkar saçım benim.
Türk televizyonculuğundan girelim madem. Türk televizyonculuğu neler neler görmedi buraya gelene kadar be. Yani tarihini kısaca özetlemek gerekirse, Türkiye'de televizyon ilk olarak İstanbul Teknik Üniversitesi dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli ikide başladı. Birinci banttan yüz watt güçle yapılan İTÜ T V vericisini Philips şirketinden edinmiştir. bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dörtte T R T yasası devreye girince de T R T dışında yayın yapmak yasaklandı. İTÜ T V bin dokuz yüz yetmişte yayına son verdi. yetmiş birde ise bütün vericilerini T R T'ye nakil etti. otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekizde Ankara Mithatpaşa Caddesi Bodrum katında bir stüdyoda çekilen ilk deneme anonsu yapıldı. Renkli T V'ye geçişle birlikte T R T üç ve T R T dört bin dokuz yüz seksen dokuz ve doksanda yayına girdi. Arkasından biz de varız ulan deyip doksanda Star T V ilk test yayınlarına başladı. Star T V'nin kanka kalanları da Tele on ve bin dokuz yüz doksan ikide Show T V ve H B B kanalları çıktı. doksan üç yılında ise Sine beş, Kanal D, A T V, Samanyolu T V derken televizyonlar da resmi gösterimlerden çıkıp artık renkli bir dünyanın içine bıraktı. İşte magazini olsun, dizileri olsun, o ona bunu dedi, tostumu yedim bekliyorum. Müthiş bir entrikalarla dolu bir kutu haline geldi ve evlerimizin içine girdi. Yani resmiden çıkıp normal geçişe daha eğlenceli bir görüntüye sağlandı ki izleyiciyi biraz daha çekmeye başladı özel kanalların çıkmasıyla birlikte. T R T'nin anons yapan hanımefendileri çıkardı. Daha resmi bir ses tonuyla, daha resmi bir ses tonuyla çıkarlardı. Efendim böylesiniz, şöylesiniz.
Dünyanın en kibar Türkçesi konuşuluyor. İnsanlara soyadlarıyla hitap ediliyor falan. İşte Sayın Yılmaz, Sayın Yaşaroğlu. Korkarım soruma yanıt alamadım.
Durun ulan bir gevşeyin, bir rahat kalın böyle. Herkes böyle taş gibi böyle taş gibi kasılmışlar, hiç konuşamıyorlar. Ardından renkli televizyonlara geçişlerde işte talk show'lar, sabah programları vesaire. Daha böyle nasıl derler ona, gevşek de demeyeyim yani, gevşek bir konuşma diliyle konuşuyorlar. Hani gevşeyi kötü anlamayın yani, biraz daha çok rahat konuşma diliyle insanlar daha rahat konuşmaya başladı. Yeter kasılmaktan taş gibi olmuş adamlar. Şimdi gel zaman git zaman derken yıllar iki bin altı iki bin yedilere geldiği zamanlarda insanlar T V'de ne film var, orada ne film var, şurada ne var, şurada ne gösterim var, hangi dizi var, hangi program var demektense internete yönelmeye başladı. Çünkü internette artık videoların ve film sitelerinin arttığı zamanlar iki bin altı olur, iki bin yedi olur, iki bin sekiz, iki bin dokuz insanlar artık internete yönelmeye başladı. Çünkü bir dizi takip ediyordur birisi. Dizi reklam görmesin diye internetten izliyorum o dönemlerde. Bir film izlemek istiyorum ama televizyonda yok. Ben bunu internetten bulmak istiyorum gibi. Adam belki aksiyon filmi izlemek istiyor ama televizyonda pembe dizi var. Pembe diziler. Bir dönem pembe diziler çok vardı ya. Baya baya ekranlara çok çıkıyordu. Annemle çok izlerdik. Hatta ben okuldan gelirdim. Okuldan geldikten sonra Rosalinda vardı. Pek izlerdim onları. Annem Rosalinda izliyordu. Ondan sonra güzel çizgi filmler çıkacağını bildiğim için ben de onunla mecburen zaman öldürüyordum. Zaman geçiriyordum. Baya entrikaların olduğu gibi. Yani şöyle söyleyeyim size. Aşk-ı Memnu Meksika Edition versiyonuyla ekranlara çıkıyorlardı ya. Çok değişikti. Artık T V'deki diziler, gereksiz sansürler, yapılan her şeyin kurguymuş ulan bu kafalarında çıkan sorularıyla birlikte insanlar ne istersem onu izlerim sistemine geçiş sağladı şu dönemle birlikte. Yani şu an çoğu insan bence artık bunu yapıyordur yani. Onu izleyeceğim mi yok, ne izleyeceğim ben, televizyonda var. Bana ne ya, bilgisayarda da bu var. Bitti. Şurada bu var. Telefonda bu var. Televizyon kendini artık H D M I ile laptopa bağlanabilen bir cihaz haline dönüştürdü. Şahsen ben öyle yapıyorum. Hani bu işlev için yarıyor. Benim için televizyon sadece bir monitör işlevini gören bir cihaz haline geldi. Ha, tabii televizyon izleyeceğimiz zamanlar oluyor. Onu da internetten, canlı T V'den yapıyoruz. Artık her şey internetin elinde ve bunu kullanmak da sizin. Efendim.
Efendim? Hı hı. Ben de tam onu söylüyordum şimdi zaten. Aynen. Tamam tamam. Tam bildiriyorum hadi. Bugünkü bize ayrılan da sürenin sonuna gelmişiz. Telefondan da haber geldiğine göre. Bugün T V yayıncılığı ve Türkiye'deki tarihine üstünkörü bir bakmak istedik. Haftaya yeni programımız olan, onu da tanıtımını yapayım hemen. Haftaya yeni programımız olan A Rıza ve Güncel Fehmi programlarıyla birlikte artık videoları atmaya başlayacağız. Çenesavar videolarını birazcık daha esnekleştirmeye çalışacağız. Artık hani dilediğimiz zaman diliminde veya hani hafta içine çekmeye çalışacağım. O zaman lafı hiç uzatmadan kendinize dikkat edin. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir haftanız olsun. Hoşçakalın.